Merhaba sınıf. Bugün kahvemi de içiyorum. O e hocam ne oluyor? Tamam tut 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 tut. Ha, ha, görüşürüz. Görüşürüz. Gelin kardeşlerim, hadi gelin. Oy. Yuppi. Yuppi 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 yo yuppi yo yuppi yo yuppi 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 yo yuppi yo yuppi yo yuppi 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 yo yuppi yo. Kardeşlerim iyi misiniz lan? Dur bakayım şunlara. Geldik. Tamam. Şimdi aramızda bir hain var. Ve bu hain kim sizce? Herobrine. Herobrine. Bu değil. Oh, Allah nasıl attı? Şeyi ben onu bir yılda yapmıştım. Dı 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 dı. Oh. Ya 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 anam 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 anam. Ya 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 oy kaf kafam. Evet kardeşlerim, mezarı oldu. Neyse arkadaşlar, gidelim. Tamam. Hadi bakalım, bir tane devem bastım. Şimdi hadi üç, iki, bir. Başlıyoruz. Sus kardeşlerim, sus. Oyunun en önemli karakterleri. Huy hayta huyta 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 hayta hayta huyta. Sizce katil kim? Oy katil inşallah. Hmm. Kırmızı. Neden herkes bana bakıyorsunuz arkadaş? Duramaz. Anana. Anam. Imposter serial diyor. Allah sizi ya. Ne yapayım? Imposter nasıl değildi lan? Imposter mıydı değil miydi? İngilizcem pek iyi değildi. Lan yürü git. Hmm. Dur bakalım. La ben iskelet bu arada arkadaşlar. Neyse saçmalamaya bağlama. Ah. Kimse görmedi değil mi? Ah. Allah'ım. Oh, hayır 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 bedenim o. Hayır o. Bana inanın, güvenin. Aslan. Kime güveneceğiz onu anlamadım. Huy anam. Imposter diyor.
K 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 k. Ne kadar da komik. Bakalım. Aa, kart geçirme görevi. Al bakayım kimliğimi. Lan! O sana! Lan! Ola ben! Ola ola lan! Çıldıracağım. Şu görevi de tamamlayalım. Evet. Bu sanırım maviye takalım. Bunu da kırmızıya. Aa, lan! Ne oldu? Uy uy. Allah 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 Allah. Aha, ne oldu lan? Sanırım sabotaj falan oldu. Allah. Arkana baksana kardeşim. Vallahi. Ne güzel ha. Küçüğünden çıkarttım. <laughs> Anam. Oo. Evet şunu da tamir ettik. Evet, elektrik açıldı. Masum kesmiş olamaz. Büyük katil kesmiş. Hu, ah, ah. Nasıl? Ben bunu. O, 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 o. Lan. Uy. Oraya lan. Allah'ın ekmek. <gasps> Gidem. Ne oluyor lan? Gidem bakalım, bir ceset buldum. Huy. Lan. Ne? Oldu? Ben yapmadım, yemin ediyorum. Oy anam. Hayda. Bunlar katil değil miymiş? Of bu. Lan yapmayın. Evet o. Gördüm. Dermiş de. Çi çi çi. Oy ay ay oy oy. De. Anam. Imposter değil ki. Bir dahaki sefere. Nasıl? E, e, bakmayın bana. E, e, Allah kahretsin, keşke oynamasaydım. Imposter değildi. Nasıl? Gel bakalım manyak herif. Ne oluyor lan? Aa, bir şey miymiş? Ne, uzay ne kadar da güzel değil mi? Evet, evet, güzel güzel.